Evet, sorumuzda arkadaşlar bir grafik verilmiş. Grafikte Bakırköy Belediyesi'nde bulunan geri dönüşüme kazandırılan giysi ve ayakkabıların toplam adetleri binli türden verilmiştir adetleri. Birincisi doğru mu değil mi ona bakalım. 2008 yılında geri dönüşüme kazandırılan giysi ile ayakkabı adetleri arasındaki fark. 2018 yılında bir kere ayakkabı 60 bin tane, giysi dediğimizde 80 binden daha yüksektir. 80 binden yüksekse fark, bu ikisinin farkı 20 binden daha fazladır. 20 binden fazladır. 20 binden büyüktür. 2017 yılında ise ayakkabı 70 bin, giysi 60 bin. Bu fark 10 bindir. Doğal olarak 20 binden fazla olan ifade 10 binden daha büyüktür. Bu ifade edilmiştir. Doğru bir ifadedir. Bu doğrudur birincisi. İkinci ifade ise 4 yıl boyunca geri dönüşüme kazandırılan toplam giysi adedi. 4 yıl boyunca giysi adedi. Evet, giysi dediğimiz maviyle ifade ettiğimiz. Burada 60 bin. Burada 80 binden büyük, ona A diyelim. Burada giysi 80 bin. Burada da giysi 70 bin. Topladığımız zaman 150, 60 daha 210 artı A bindir. Geri dönüşüme kazandıran ayakkabı adedinden. Ayakkabıyı da şu renklerle ifade edecek olursak 70 bin artı 60 bin 2018 yılında, 2019 yılında 80 bin, 2020 yılında da 40 bindir. Topladığımız zaman da 150, 100 daha 250 bindir. 250 bindir. Daha mı fazladır? Evet, geri dönüşümü kazanan giysi adedi şu ifade bundan fazla mıdır değil midir? Şimdi A değeri nedir? Öncelikle ona bakacağız arkadaşlar. A değeri dediğimiz şuradaki A değerini bu olarak ifade etmiştik. A değeri 80 binden büyük bir değerdir. A'ya 80 binden büyük bir değer verirsek bu ifadenin sonucu bundan daha büyüktür. İkincisi de doğrudur. 2020 yılında geri dönüşüme kazandırılan giysi ve ayakkabı adetleri toplamı 2020'de giysi 70 bin, ayakkabı da 40 bin, 70 artı 40 bin, 110 bindir. 110 bindir. 2019 yılındakine göre 2019 yılında da giysi ve ayakkabıların toplamı 80 artı 80 binden, 80 artı 80 binden 160 bindir. Söylenen ifade bu giysilerin toplamı bu. Giysi ve ayakkabıların toplamı 2019 yılında da bu bundan fazladır deniliyor. Halbuki bu 2020 yılında 2019 yılından daha azdır, fazla değildir, yanlıştır. 1 ve 2 doğrudur. Cevap da C şıkkıdır.